Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Gıda sektörümüzdeyiz. Yine dokuz adet hisseyle karşınızdayız. İlk hissemiz Kerevitaş. Fakat Kerevitaş hissemizin şimdi fark ettim ismi sanırım değişmiş, kodu değişmemiş olsa da ismi Beşler Gıda olmuş. Sanırım bir yanlışlık yok ise. Şimdi arkadaşlar bir şeyler söyleyeceğiz. Söylemeden yasal uyarımızı yapalım. Alsat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, şimdi grafik bize ne söylüyor? Grafik bize hissemizin Nisan ayının otuzunda bir sat sinyali verdiğini, o günden sonra da günlerce düştüğünü söylüyor. Ve her gün bir önceki günün dip seviyesinin altında yeni bir dip seviyesi oluşturmaya da devam ediyor. Peki nereye kadar sürecek? Arkadaşlar seviyeleri verebiliriz ama öncelikle şunu söyleyelim. Endeks düşmeyi bırakana kadar bu hisselerimizde düşmeyi bırakmayacaklar. Bundan dolayı her yere gitme ihtimalleri var. Endeks yarın yükselişe geçse hisselerimizin çoğu da yüzde doksan beşi de ne yapabilir? Yukarıya doğru yükselişe başlayabilir. Ama bu hissemizdeki seviyemizi vermemiz gerekirse on üç nokta seksen iki seviyesine de kesinlikle bir dokunmasını bekleriz arkadaşlar. Oraya dokunduktan sonra tepki alıp yukarıya gitme ihtimali var. Endeks buna izin vermeyecek olursa belki yatayda bekleyebilir. Belki endeksteki düşüş derinleşirse hissemiz bu seviyenin de altına düşebilir. Nihayetinde hissemizin on bir virgül doksan üç seviyelerine de gelme ihtimali var arkadaşlar. Sıradaki hissemiz Petun. Petun'a geldik. Pınar Et ve Un hissemizin grafiğini açtık. Grafikte bize ne söylüyor? Beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğumuzun indiği tarih ne zaman? Mayıs'ın on beşi. Mayıs'ın on beşinden itibaren başlayan bir düşüş halen devam ediyor. Duraksız yeni dip seviyeleri hissemiz oluşturuyor. Peki nereye kadar gidebilir bu düşüş? sekiz virgül kırk sekiz seviyesine, sekiz virgül on dört, sekiz virgül sıfır dört, hatta yedi virgül elli iki seviyesine bile düşme ihtimali var arkadaşlar hissemizin. Dedik, nereye geldik? Pınar Et'ten çıktık. Pınar Su'ya geldik arkadaşlar. Evet, hissemizde son sinyal aslında al sinyali şeklinde karşımızda mavi ok üçüncü indikatörümüz. O tarihte ne yapmış? Bize al sinyalini vermiş. Diğer indikatörler de o tarihte al sinyalini veriyor. Fakat Bugün iki indikatörümüzün bize söylediğine göre arkadaşlar bir sat sinyali oluşmuş durumda. Henüz üçüncü indikatör burada pembe oku koymamış. Sebebi biraz daha hacimli düşmesini bekliyor. Ama yarın, daha doğrusu pazartesi günü endeks negatifliğine devam edecek olursa bu hissemizde nereye kadar düşebilir? beş virgül otuz üç seviyelerine, hatta daha da aşağıda beş virgül yirmi dörtlere kadar düşme riskine sahip. Dedik, geldik Agrotech Teknoloji hissesine. Agrotech Teknoloji arkadaşlar çok büyük zirvelerden, ellilerden nereye gelmiş? yedi buçuklara gelmiş. Halen dibin altında yeni dip seviyesi oluşturmaya devam ediyor. Şu anda bulunduğu konum önemli bir konum. yedi virgül otuz sekiz seviyesinde gördüğünüz üzere ne var? Geçmişteki Mart ayındaki bir dip noktası var arkadaşlar. Onun altına inme ihtimali de söz konusu. Tabii yine endekse e, bağlayabiliriz konuyu. Niye? Endeks düşmeyi bırakırsa arkadaşlar bu hissemiz de yukarıya doğru yönelebilir. Ama hissemizin şöyle bir geçmişine bakacak olursak yukarıya sadece en fazla kaç gün gidebiliyor? İki gün gidebiliyor. Yani yukarı dönse de bir iki gün gidebilir ama yine dibin altında yeni dipler de oluşturmaya devam edebilir arkadaşlar. Hissemizin temel analizinde, finansal yapısında olumlu gelişmelere, olumlu haberlere ihtiyacı var. Böyle bir gelişme olmaksızın hissemizin grafiğinde çok büyük bir beklenti içerisine girmemek gerekiyor. Dedik, Efor Çay'a geldik. Efor Çay da kendine has bir yapısıyla arkadaşlar dümdüz yukarıya gidiyor. Sanki para piyasası fonlarında olduğu gibi dümdüz hareket etme e, potansiyeline sahip bir hisse. Ve nereye kadar gider, nereye kadar gidebileceğini bilemiyoruz arkadaşlar. Daha önceki hareketlerine baktığımız zaman beyaz çizgimizin altına birkaç kere inmiş, e, sat sinyalleri oluşmuş. Şu anda bir sinyal var mı? Şu anda tam ortada. Şu iki tane beyaz çizgimizi görüyorsunuz. Bunun tam ortasında bir yerde arkadaşlar. Yani hatta şu an kırmızıya döndü. yüz iki virgül kırk. Hissemiz yüz iki virgül on üçün altında gün kapanışı yapacak olursa bir düşüş emaresi oluşacak. Ama ne kadar çok aşağıya inerse o kadar çok bu düşüş sinyali, sat sinyali güçlenmiş olacak arkadaşlar. Dedik, Efor Çay'ı geçtik. Efor Çay'da arkadaşlar yani bu kadar yükselmesine sebep e, illaki bir tahtacının desteği, etkisi vardır diye düşünüyoruz. Çünkü bu kadarlık yükseliş çok da normal değil gibi. Tabii ki normal mi anormal mi bunun cevabını temel analizde bakabiliriz. Ama şu anda bu video serimizde artık bilanço döneminde olmadığımızdan dolayı biliyorsunuz bilançolara inceleme yapmıyoruz. Hızlı geçiyoruz. Şimdi Konfrut'a geldik.
Konfrut Tarım hissemiz ne yapıyor? Bol bol zikzak çiziyor. Küçük tepeler oluşturuyor. Tepeleri belli bir süreden beri, birkaç haftadan beri ne yapıyor? Aşağıda, daha aşağıda oluşturuyor. Yukarı tepe, aşağı tepe, daha aşağı, daha aşağı. Bu nedir? Bu biraz sıkıntıdır arkadaşlar. Daha da aşağılarda hissemiz yani normalde on virgül sıfır beş seviyesine kadar düşecekmiş gibi dursa da bunun da altına inme riskine sahip. Dikkatli olmakta fayda var. Dedik, Durukan Şekerleme'ye geldik. Durukan Şekerleme güzel gidiyor idi. Bulunduğu seviyeden yukarı dönmüştü. bir, iki, üç, dört, beş gün yukarıya gitti fakat sonrasında aşağıya dayanamayıp endeksle birlikte düştü arkadaşlar hissemiz. Bu düşüş nereye kadar gider? Bu düşüş on dört virgül yetmiş dokuzda son bulabilir. Yeterli gelmeyecek olursa hissemiz aşağıda on dört virgül on üç seviyesini de görebilir. Dedik, Yaprak hissesine geldik. Yaprak Besi Çiftliği hissemiz halen aşağılara gidiyor. Yani grafik yapısı güzelmiş bundan iki hafta önce ama onun da altına inip grafiğini daha da güzelleştiriyor. En son baktığımızda bu hissenin F K değeri de yüksekti arkadaşlar. Daha önceki yükselişleri normal dışı bir yükseliş imiş ki F K değeri de fazla yükselmiş. E, nereye kadar düşebileceğini öngörmek zor. Önemli olan bizim mesela bu yapıya göre hisseden Nisan'ın yirmi dokuzunda çıkmış olmamız gerekiyormuş. Nisan'ın yirmi dokuzunda çıktıysak sonraki düşüşleri bizi pek ilgilendirmiyor arkadaşlar. O yüzden al sinyaliyle giren kişilerin sat sinyaliyle de çıkmış olması gerekiyor. Biz her gün al sinyali veren ve sat sinyali veren hisseleri sizlerle paylaşıyoruz. Evet, sıradaki hissemiz neymiş? Özsup. Yani Özsu Balık hissesine geldik. Hissemiz arkadaşlar hali hazırda zaten yukarılardaymış. Endeksin bu haline göre bile halen yukarıda kaldığına göre biraz direniyor ama ne kadar kalır? Çünkü en yüksek zirvesinde şu an hissemiz. Daha da yukarılara gidebilir mi? Elbette gidebilir. Ee, bunun için arkadaşlar biraz endeksin normal dönemine girmesini, Kurban Bayramı'nın dönüşünü beklemekte fayda var. Dönüşte hissemiz yönünü tayin edecektir diye düşünüyorum. Evet, şimdilik bu kadar. dokuz adet hissenin incelemesini yaptık. Bu hisselerin güncel halini görmek istiyorsanız kanalımızın oynatma listesi içerisinde gıda sekmesine, gıda kategorisine tıklayın. Orada güncel halini bundan bir hafta sonra bulabileceksiniz muhtemelen arkadaşlar. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz de beğen linkine bütün izlemelerinizde tıklamayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Nihayetinde bizim kanalımızın etkileşimini artıran bir kriter beğen butonu. Evet, yorumlarınızı da bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.